Prudence, Nicholas, hadi yemek hazır. Gelin. King sen de şu kalan televizyonda kaldır be. Tamam ya, ne yaptım? Geç şu yemeğini ye. Cani kadın. Nerede kaldı çocuklar? Geldik anne. Anne ya. Nicholas. Lütfen yemeğini ye. Anne niye havuç lapası var? Kızım ne yapayım? Sizde ya bende niye bari blokos, brokoli var? Brokoli değil, onun adı brokoli. Brokoli. Ya sen nasıl bir şeysin? Söylemek istemiyorum düzgün anne. Sana ne? Prudence. Sütünü mü yere döktün? Hmm, evet. Sen ne çocuksun ya? King hemen yemeği başlama. Niye? Ezan okunması da. Ah, oh. Dalın siz çocuklar, siz oruç tutmadığınıza göre. Oh, mis gibi geldi. Hadi siz bulaşıklarınızı yerine koyun. Bulaşık makinesi diye bir şey koyar insan. Yıkamadan nasıl koyuyor ya? Anlamadım gitti. Anne. Ya bir susur musunuz? Lavinia oraya nerede? Oyun alanında. Ta oraya mı gideceğiz? Tatlım ne yapalım? Gidin kuzenleriniz. Manyak babaanne. Gel ben biraz sana hak veriyorum. Anne, kuzenlerim Amerika'da, nasıl gidelim biz buradan? Ne yapayım? Gelin şu kızına bir şey de. Tamam, bir şey. Bakmıyorum ya, ben gidiyorum ya. Hı hı, demiyordular. Bugün ne yapalım? Ömür boyu onlara kışkırtma, kışkırtma. Çocuklar biz dışarı gidiyoruz. Tamam anne. Oh oh gittiler. Bunlar kimin? Onlar bizim değil ya. Su altın benim. Pembe de benim o zaman. Prudence zaten pembe senin de. Canilik yapma. Nerede şunlar milkshake? Milkshake almamışlardı. Kek almışlardı. Kek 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 kek. Keklerini, o bize de kek almışlar ama bizimki çok hoş. Yine de kışkırtma günü olduğu için onları mahvedeceğiz. Hop.
Ne yapacağız? Queen halamı Amerika'dan getirdi. Ketçapı sıkacağız. Ne sanacaklar? Böğürtlenli sos. Dolgu gibi içine böğürtlenli sos dolgusu sanacaklar. Böyle yiyorlar. Batırdım. Dök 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 dök. Sonra da batırdım. Çok güzel oldu. Şunu şimdi dolaba koyalım. Dolapta yer var mı? Ha, varmış. Aldığım yeri unuttum. Kekleri de koymadım. Ya krema donarsa? Yo. Su çiçeği yerine koyma. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Niye tükürüyorsun? Canım istedi. Ne oldu anlamadım. Galiba Queen Alam geliyor. Queen Alam geliyor. Ya Lavinia'yla oraya oraya evde bıraktıysalar? Ne olacak? Belki arkadaşına emanet etmiş. Onun arkadaşı kim var ki? Violet. Doğru. Şimdi annemin yüz maskesi. Hmm. Ne burnunu kaşıyor? İnsanlar bulamayınca burnunu kaşımıyor muydu? Sen ne akılsız bir çocuksun. Çocukluğun kim bilir nasıl geçti. Kör. Tamam. Biz zaten çocuğuz. Çocukluğum nasıl geçsin? Doğru. Nerede bizim bebe semponi? Tık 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 tık. Bir kere Queen Alem en, en pahalı malzemeli olarak bizim suçumuzu bunu yapmıştı. Ay. Nasıl çıkacak şimdi bu? Queen Alam'ı köpüklerle karşılayamam. Tamamdır. Şöyle koyalım. Bay bay. Oo, oo, Queen Alam mı geliyor yoksa? Trambolin, trambolin. Uy, uy, uy. Tık tık tık. Kim o? Benim çocuklar. Queen Ela o kedi ne? Ee, hani senin gıcık olduğun kıvırcık saçlı küçük çocuğu var ya. Ha, işte kıvırcık saçlı çocuğu nerede? Gıcık olduğum. Aynı zamanda ben ona gıcık değilim ki artık. Arkadaştık. Doğru. Ben onu unutmasam epey de tanışacağım.
Hmm, ne yapsak? iki bin yirmi üçte yayınlamışlar, yayınlamıştık o videoyu. Ay. Queen Ela ne yapıyorsun? Bilmem ya, kafamdan bir şeyler yapıyorum. Çocuklar hadi yarışma yapalım. Kedicik sen şurada dur. Niye buraya bıraktın Queen Ela orası? Oraya oraya oraya. Ya susun, kapak var mı evde? Ne kapağı? Tencere kapağı. Ne kapağı mı? Kafa kapağı. Kafa kapağı diyelim biz. Lan tencere kapağı. Tencere kapağı yok da. Tabak kapağı var. Ama o da işe yarar. Kafanızda döndürün bunu. Tamam döndürün. Eğer saçımız kıvırcık olursa kıvırcık kırarım Queen Ela. Hoppa. Hop. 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 Çocuklar, mevsimi için toplamaya gidelim mi? Neyi Queen Ela? Kapağı. Kapağın mevsimi mi? Queen Ela. Evet, kapağın mevsimi tatlım. Çeviriyorsun sen de. Prudence. Çevirdikçe saçın daha çok kıvırcık olur. Ne? İyi, saçım kıvırcık oldu. Al şunu. Şimdi takamadım. Saçımda zaten takılan şeyler taktı. Döndür Queen Ela. Döndür. Lan döndüremiyorum ben. Kafam o kadar düz mü sanıyorsunuz? Benim kafam çok ince. Patlayabilir birazdan. Queen Ela sen de ne narinsin. Köpeğim narin. Kolum narin. Elim narin. Başlayacağım senin derim narin. Aa, saçım kıvırcık oldu. Queen Ela ya sen bir git ya. Sen bir git. Ne mevsimi? Kapağın mevsimi mi olur? Olmaz çocuklar. Çağla'nın mevsimi. Çağla toplamaya gideceğiz. Ya bak. Sana, sana babaanne diyesim var ya. Sizin babaanneniz öldü ya. Allah Allah. Biz, bizim yaşımızdan büyüklerin babaannesi var, bizim yok. Bu ne saçma bir şey. Saçma bir şey değil. Çağla vardı cebimde. Vereyim, kutur kutur yiyeyim. Sesini çıkartacaksın ona göre. Ne Queen Ela sen ne insan, insan, insafsızsın. Hiç.
Alın kocaman kocaman. Prudence. Ne oldu be Queen Hala? Çıldır, çıldırtacağım beni. Niye hemen yiyorsun? Queen Hala limona benziyor diye limon mu diyeceksin? Evet. Yiyin dediğimde yiyeceksiniz. Durun en büyüklerini vereyim. Hı. Yiyin. Bitti Queen Hala. Oy eksi. Ö, ö, ö. Prudence. Ne Queen Hala? Ne bakıyorsun Queen Hala öyle? Hani çağlanı bitirmişsin? Bir daha kutur kutur ses duydum. <laughs> Kimse beni kandırmasın yoksa boğazınızda durur inşallah. Tamam Queen Hala ya. Eksi eksiymiş. İyi limon gibi. Ne çocukssunuz? Nicholas. Sen de ye.